Bu metindeki altı çizili sözcüğün cümleye kattığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Buna sonbahar demişler. Malum ya, Eylül hüzün ve yas ayıdır. Bakın malum demek ne demek arkadaşlar? Herkes tarafından bilinen, herkes tarafından aynı şekilde anlanan, anlaşılan demektir. Şıklara bakıyorum. A. Herkes tarafından bilinen, benim aradığım cevap budur. Cevap Adana gibi. B. Genel olarak kabul görmüş olan değil. C. Kesinliği belli olmayan değil. D'ye baktım. Doğruluğu kanıtlanmamış olan, bu asla değil. Cevabımız Adana şıkkıdır. Bu cümlede aşağıdaki anlamlardan hangisi vardır? A. Varsayım. B. Karşılaştırma. C. Örneklendirme. D. Benzetme. Okuyalım cümleyi. Çocukluğunda kolayca vakit bulduğu resim yapma çalışmalarına gençlik döneminde pek fazla vakit ayıramamıştı. Bakın, çocukluk döneminde şöyleymiş, gençlik döneminde böyle diyor. Yani iki tane zaman diliminde yaptığı şeyleri birbiriyle kıyaslıyor, karşılaştırıyor. Dolayısıyla hangi anlam vardır deriz burada? Karşılaştırma anlamı vardır. Peki bu hangi şıkta karşıma çıkmış? B şıkkında cevabımız Bursa. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde altı çizili sözcük belirtme hal eki almamıştır? Yukarıda bakalım nasıl anlatmış belirtme hal ekini. Belirtme hal ekleri isme gelen I, I, U, Ü ekleridir. Örneğin kitabı uzatır mısın cümlesinde kitabı sözcüğüne gelen ı eki belirtme hal ekidir. Bakın işaret ediyor aslında. Kitabı verir misin? Kitabı belirtiyor hangi kitap olduğunu. Ancak bu eki aitlik bildiren ekle karıştırmamak gerekir. Onun kitabı çok güzel cümlesinde kitabı sözcüğüne gelen ı eki aitlik ekidir. Yani belirtme eki değildir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde altı çizili sözcük belirtme hal eki almamıştır dedi. Başına onun getirelim. Onun ağaçları budayıp iyice güzelleştirdiler. Bakın çok mantıksız oldu. Bu ağaçlar birine sahip, birinin ağaçları değil. Genel olarak ağaçları belirterek söylüyorlar. Dolayısıyla buradaki ı eki belirtme hal eki.
Gitti. B'ye baktım. Sera'nın üst tarafı. Bakın bu taraf neyin tarafı? Sera'nın üst tarafı. Yani seraya ait. Dolayısıyla buradaki ı aitlik ekidir. Yani hal eki değildir. Dolayısıyla benim aradığım cevap B. C'ye geldim. Ablam defteri çantasında buldu dedi. O defteri bakın belirtiyor bir şeyi arkadaşlar yine burada. Dolayısıyla belirtme hal eki. D'ye baktım. Çiçeği pencerenin önüne koydum. O çiçeği, hangi çiçeği? O çiçeği bakın hep belirtiyor. Bir şeyi gösteriyor sanki. Dolayısıyla yine bu belirtme hal ekidir. Eledim. Cevabım Bursa. Bu metinden aşağıdakilerden hangisi kesin olarak çıkarılır? Şıklara bakalım. A. Yabancı sözcükler yerine bunların Türkçe karşılıkları kullanılmalıdır. B. Dilimizin zenginliğini anlamak için çok fazla eser okumak gerekir. C. Sözcüklerin türleri bu sözcükleri kullanırken pek dikkate alınmaz. D. Bazen Türkçe sözcüklerin köklerinin nereden geldiğine bakmayız. Bakalım. Metni okuyorum. Bir takım Türkçe kelimelerin köklerini biliyor muyuz acaba? Su, yol, kırmak, koşmak, durmak, batmak, bin, sarmak ve benzeri sözler nereden çıkmıştır? Bunlar kök kelimelerdir. Konuşurken kök kelimelerin nereden geldiğini aklımıza bile getirmeyiz. Su içerken nasıl iki hidrojenle bir oksijen içtiğimizi düşünmezsek, su derken de onun aslının ne olduğunu düşünmeyiz. Biz ancak türetme yoluyla kurulmuş kelimelerin köklerini düşünebiliriz. Sulak, yolcu, dağlı, kıraç, koşu, durgun, batak, binek, sarmaşık ve benzeri dedi. Burada ne diyor arkadaşlar? Aslında biz sadece türetilmiş olan kelimelerin köklerinin ne olduğunu düşünüyoruz. Yoksa genellikle kelimelerin, kök halindeki kelimelerin nereden geldiğine bakmıyoruz. Bununla ilgilenmiyoruz diyor. Bu da D şıkkında verilmiş. Bazen Türkçe sözcüklerin köklerinin nereden geldiğine bakmayız ile özetlenebilir. Kesin olarak çıkarılabilir. Ancak A şıkkında verilen yabancı sözcükler yerine bunların Türkçe karşılığı kullanılmalıdır. Bununla ilgili bir vurgu yok.
B şıkkına baktığımda dilimizin zenginliğini anlamak için çok fazla eser okumak gerekir. Eser okumakla ilgili herhangi bir şey göremedim. Eledim. C'ye baktım, sözcüklerin türleri bu sözcükleri kullanırken pek dikkate alınmaz. Sözcük türleriyle ilgili bir şey söylemedi. Daha çok köklerle alakalı şeyler söylemişti bana. Dolayısıyla bunu da sildim. Cevabım Denizli. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır? Şimdi arkadaşlar, kanıtlanabilirlik açısından farklıdır dediğimiz sorularda nesnellik ve öznellik yoklanıyor demektir. Buna bakacağız. Nesnel neydi? Herkes tarafından doğrulanabilir. Yani doğru kabul edilebilir veya yanlış kabul edilebilir. Öznel neydi peki? Kişiden kişiye göre değişen yargılardı. Hemen cümlelere bakalım. Hangisi kanıtlanabilirlik açısından farklıymış? 1. Cevdet Kudret'in en önemli özelliklerinden biri de edebiyat tarihi alanında yazdığı eserlerdir. En önemli özelliklerinden biri kime göre? Bana göre. O zaman bu öznel. Buraya Ö dedim. 2'ye baktım. Eski Türk Edebiyatı alanında yazdığı monografiler, eleştiri yazıları, liseler için yazmış olduğu edebiyat ders kitapları oldukça önemlidir. Ve şimdi önemli olabilir ama kime göre önemli? Bana göre önemli. Başka birine göre önemli olmayabilir. Dolayısıyla bu da özneldir. 3'e baktım. Edebiyat tarihi alanında yazdığı eserlerde sağlam belgeler ve izlediği akılcı yöntemler önemlidir. Kime göre sağlam belge, kime göre akılcı yöntem belli değil. Dolayısıyla yani bana göre olabilir, başkasına göre olabilir. Dolayısıyla buna öznel derim yine. 4. 1945'te hazırladığı Türk Hikaye ve Roman Antolojisi'ni sonradan Türk Edebiyatı'nda Hikaye ve Roman adıyla genişleterek yayınlamıştır. Bu herkes için eşit derecede doğru bir kavramdır. Kişisel düşünce içermiyor. Kanıtlanabilirlik açısından nesneldir. 1, 2 ve 3 numaralı cümleler öznel iken 4 numaralı cümle nesneldir. Benim aradığım farklı olan Denizli şıkkındaki 4 numaralı cümledir sevgili arkadaşlar. Cevap Denizli. Bu metnin ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bir dörtlük halinde metin verilmiş. Demek ki metinler sadece düz yazı olmazmış. Şiirler de bir metin türü. Bunu da unutmayalım. A. Bayrak sevgisi. B. Vatan sevgisi. C. Yaşama sevinci. D. Sıla hasreti. Okuyalım. Övün ey Çanakkale, cihan durdukça övün. Ömründe göstermedin bin düşmana bir düğün. Sen bir büyük milletin savaşa girdiği gün, başına yüz milletin üşüştüğü yersin. Bakın burada bir Adeta ülkeyi savunan bir şiir, vatanı savunan bir şiir. Dolayısıyla vatan sevgisi ana duygusudur bu şiirin. Cevabım Bursa. Bayrakla ilgili herhangi bir şey yok. Yaşamı sevinci değil, sıla hasreti değil. Cevap Bursa, vatan sevgisidir. Birden 8'e kadar numaralanmış peronlara İstanbul, Kayseri, Adana, Ankara ve Edirne'den gelen otobüsler yerleştirilecektir. Bu otobüslerin yerleştikleri peronlarla ilgili bilinenler şunlarmış arkadaşlar ya da şunlar verilmekteymiş. Şöyle çizelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Peronlar yan yanadır ve peron numaraları soldan sağa doğru artmaktadır. Benim yazdığım gibi İstanbul'dan gelen iki otobüs art arta yer alan peronlara yerleştirilmiştir. Yani bakın East, East bunlar yan yana olacak arkadaşlar. İki tane İstanbul peş peşe. Ankara ve Kayseri'den yalnızca birer otobüs gelmiştir. İstanbul'dan 2, Ankara'dan 1, Kayseri'den 1. Zaten kaç şehir vardı? Şöyle yapıyorum. İstanbul 1, Kayseri 2, Adana 2, Ankara pardon Adana 3, Ankara 4 ve Edirne ile 5 şehir oluyor arkadaşlar. 2 tanesi İstanbul'dan geldi, bir Adana'dan geldi, bir Kayseri'den geldi. Toplamda 4 tane otobüs oldu. Geriye hangi şehirler kaldı? Edirne kaldı ve Adana kaldı. Adana'dan gelen otobüsler art arda yer alan peronlara yerleşmiştir. Yani Adana'da birden çok otobüs olacak. Şurası önemli. Adana'dan gelen otobüsün yerleştiği peronun hemen sağında Kayseri'den gelen otobüs bulunmaktaymış. Biz şöyle farz etsek arkadaşlar. Adana iki tane olsa ya da şöyle yapalım. Şöyle şurayı bir sildim. Adana, Adana iki tane dedim. Ardından Kayseri gelsin.
Tamam mı? Devam edelim. Edirne'den gelen otobüs 5 numaralı perona yerleşmiştir ve hemen sağındaki perona Adana'dan gelen otobüs yerleşmiştir. 5'e Edirne yerleşecek. Hemen sağına Adana gelecek. Biz demiştik ya en az 2 tane Adana olacaktı peş peşe arkadaşlar. Adana'nın yanına bir tane daha Adana getireyim. 2 Adana'dan sonra ne gelecekti? Kayseri gelecekti. Dolayısıyla 8 Kayseri oldu. Kayseri'den bir tane otobüs gelecekti. Kayseri'yi sildim arkadaşlar. İstanbul'dan 2 tane otobüs gelecekti peş peşe. Devam ediyorum. Ankara'dan gelen otobüs 4 numaralı perona yerleşmiştir. Ankara'dan bir tane gelecekti. Buraya da Ankara'ya yerleştirdim. 4 oldu. Ve sağında da solunda da Edirne'den gelen otobüsler bulunmaktadır diyor. O zaman 5'te Edirne var zaten. 3'te de yine Edirne olacak arkadaşlar. 2 tane de İstanbul'dan gelen vardı. 1 ve 2 İstanbul'dan gelenler. 8 tane otobüs var. Şöyle sıralanmış. İstanbul, İstanbul, Edirne, Ankara, Edirne, Adana, Adana, Kayseri. Bakayım bana ne soruyor. Buna göre 8 numaralı perona hangi şehirden gelen otobüs yerleşmiştir? Bakın burada ne bulduk? Kayseri. Dolayısıyla cevap Adana arkadaşlar. Böyle şekil çizerek, biraz pratik düşünerek, farklı düşünerek daha rahat çözebiliriz. Bu tarz soruları ben anlatarak çözdüğüm için zaman aldı ama sizler daha kısa sürede çözebilirsiniz. Görüşmek üzere. Aşağıdaki haritada Türkiye'nin belediyelerinde deşarj edilen atık su miktarları iller bazında gösterilmiştir. Ve bu haritadan belediyelerde deşarj edilen atık su miktarı ile ilgili 3 tane yargı vermiş bana. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakalım. Şimdi yargılara bakacağız. 1. En fazla miktara sahip iller arasında Antalya ve İstanbul vardır. Şimdi bakın koyu oldukça deşarj fazla oluyormuş arkadaşlar. Antalya kopkoyu, İstanbul'a bakıyorum. Kopkoyu. Dolayısıyla bu doğru. Yüksek bir miktarda bir olmayanları elerim. Ceyhan gitti. Geldim 2'ye. En az miktara sahip iller arasında Adana'da vardır diyor.
Adana'ya bakıyorum. Adana bakın şurada Gaziantep, Osmaniye, Kahramanmaraş, Kilis, Hatay, hop Adana'yı da buldum. Bakın en az olanlar beyaza yakın tonlarda olanlar. Ancak Adana burada kahverengiye yakın turuncu. Dolayısıyla bu yargı yanlış. 2 olanları eleyeceğim. A cevap ortaya çıktı bakın. Devam ediyorum. 3. Kars ve Erzurum'daki atık su miktarları birbirine yakındır. Kars'a bakıyorum. Bakınız burada. Erzurum'a bakıyorum. Bakınız burada. Kars ve Erzurum aynı renk. O zaman miktarlar da aynı, birbirine yakın. Dolayısıyla bu da doğru bir yargıdır. Cevabım B. 1 ve 3 sevgili arkadaşlar. Cevap Bursa. Bu metinde numaralanmış sözcüklerden hangisi yay ayraç içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır? Bakalım. Tamamı 24 oyundan oluşan bu eser. Bakın tiyatro ile ilgili bir şey olduğu için oyun, temsil, piyes anlamında kullanılmış. Doğrudur. Tiyatro severler için faydalı ve rehber bir kitaptır. Birçok tiyatro eseri veren yazar, diğer türlerde olduğu gibi tiyatroda da yerli ve milli, ulusal demiş parantez içinde, doğru. Konulara yer verilmesi gerektiğini savunmuş. Aydın, yay ayraç içinde ışıklı ışık alan demiş yazarlarımızın halk tiyatrosu geleneğinde. Burada aydın derken nedir arkadaşlar? Batıl inançlara inanmayan, açık görüşlü veya bilimsel bilgiyi kuvvetli bulan, değerli bulan anlamında aydın kullanılmıştır. Işıklı veya ışık alan gibi anlamlar değildir. Dolayısıyla cevabım uyuşmayan olacağı için C şıkkı olacaktır. Devam ediyorum. Küçümsemelerini sert, parantez içinde hiddetli, doğrudur arkadaşlar. Bir şekilde eleştirmiştir. Cevabımız Ceyhan şıkkıdır. Bu metinde numaralanmış sözcüklerden hangisi çoğul eki almıştır? Çoğul eki nedir arkadaşlar? Lar, ler ekidir. Eklendiği kelimelere, isimlere çokluk anlamı katabilir. Farklı anlamlar da katabilir ama biz burada çoğul eki olarak, yani çokluk anlamı olarak algılayalım. Zaten tek bir örneği var altı çizili kısımlarda. Çeşit çeşit misafirlik vardır. Kadınlar arasında yapılan kabul günleri. Bakın kadın ismine larlar çokluk eki gelmiş. Cevabım Adana şıkkıdır. Devam ettim.
Akşam oturmaları, yatılı misafirlikler, yemek misafirlikleri. Hepsinin kelimesinin altı çizili fakat çokluk eki yok, çoğul eki yok, gitti. Kendine göre bir adabı, uyulması gereken kuralları vardı. Kabul günlerinin kendine özgü kuralları daha belirgindi. Burada da çoğul eki göremedim. Ama yıllar geçtikçe niteliği en çok değişen misafirlik türü oldu. Burada da yok. Cevabımız Adana arkadaşlar. A şıkkındaki kadınlar kelimesi çoğul eki almıştır. A dedik. Yaş grubuna göre iller arası göç eden nüfus oranı demiş. 2023 yılı için vermiş bu değeri. Bu grafikten 2023'te iller arası göç eden yaş gruplarıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Yaşlar burada verilmiş, yüzdelikler dikey sütunda verilmiş. Grafikteki rakamlar yuvarlamadan dolayı toplamı vermeyebilir dedi. Bakalım. A. Hangisi çıkarılamaz diyor. A. 5 ila 9 yaş grubunun oranı 35-39 yaş grubundakinden azdır. 5-9 yaş grubuna bakıyorum. 35-39 yaş grubuna bakıyorum. Evet, 0,1 oranında az 5 ile 9 yaş grubu arası. Demek ki A çıkarılabilir, eledim. B. En yüksek oran 20-24 yaş grubuna aittir diyor. 20-24 yaş grubuna bakıyorum arkadaşlar. En yüksek 18,8 doğrudur. C'ye baktım. 0-4 yaş grubunun oranı 10-14 yaş grubununkinden yüksektir. 0-14 yaş grubuna baktım. 10 ne diyor? 10-14 yaş grubunun oranı demiş. Bakın bize burada ne vermiş arkadaşlar? 0 ile 4 arasındaki oran 4,9 iken 10-14 arasında 4,6. Evet, doğru. 0 ile 4 yaş grubunun oranı daha yüksek. D'ye baktım. 15-19 yaş grubunun oranı 15-19'a baktım. 25-29 yaş grubununkinden yüksektir diyor. 25-29'a baktım. Aa, bakın burada yanlış olan şıkkı bulduk. Denizliymiş. 15-19 yaş grubu 12 iken 25-29 yaş grubu 14. Burada tam tersi bir bilgi vermiş. Bize demeliydi ki 25-29 yaş grubunun oranı 15-19 yaş grubunun oranından yüksek demeliydi. Bunun tam tersini verdiği için çıkarılamaz. Cevabım Deniz arkadaşlar.
Bu metinden Karette karette kaplumbağası ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Ait olduğu familyaya. B. Yetişkin olanlarının ağırlığına. C. Yavrularının deri rengine. D. Kabuk büyüklüğüne. Okuyalım. Karetta karetta dünyanın dört bir yanına dağılmış bir okyanus kaplumbağası türüdür. Devam ettim. Familyasını söylemiş burada. Chelonoidea demiş. Familyasına ait bir deniz sürüngenidir. Bakın burada familyasına gönderme yaptı. Dolayısıyla A gitti. Devam ediyorum. Ortalama bir karette karettanın kabuğu tam büyüdüğünde yaklaşık 90 santimetre uzunluğundadır. Kabuk büyüklüğünü verdi mi? Denizli'yi eledim. Verdi. Yetişkin bir karette karetta deniz kaplumbağası yaklaşık 135 kilogram ağırlığındadır. O zaman yetişkin olanların ağırlığını da verdi. B'yi de eledim. Cevap C olarak ortaya çıktı ama devam edelim. Ve en büyüklerinin ağırlığı 450 kilogramdan fazladır. Deri rengi sarıdan kahverengiye kadar değişir ve kabuğu genellikle kırmızımsı kahverengidir. Bakın C şıkkında yavrularının deri rengine demiş. Fakat burada yavrularının deri rengi diye vurgulamadı. Dolayısıyla C'ye ulaşılamaz. Cevabımız C. Bu metnin dil ve anlatımı ile ilgili 3 tane yargı vermiş. 1. Karşılaştırma yapılmıştır. 2. Öznel ifadelere yer verilmiştir. 3. Mecazlı söyleyişlere yer verilmiştir. Yargılarından hangileri söylenebilir dedi. Bakalım. Bence iki tür okur vardır. Hop, hemen öznel ifadeyi yakaladım. Demek ki 2 kesin olacak arkadaşlar. 2 olmayanları eliyorum. <laughs> A gitti. Devam ediyorum. Hemen bir grup tamamen kendini, bakın iki tür okur var derken karşılaştırma yapmaya başlıyor. Bakın bir grup dedi, diğer grup da anlatacak. O zaman karşılaştırma da vardır. Bir de olacak. Bir olmayanları eledim. Devam ettim. Tamamen kendini iyi hissetmek için okuyor. Okuduklarının içinde kendini görmek istemiyor. Aramayı bile reddediyor. Bu tür genellikle popüler ürüne düşkün okurdur. Sinemaya da böyle gider, romanı da böyle okur. Hep başkalarının başına gelenleri okumanın rahatlığı içindedir.
Yapıtın derdiyle arasında kırılmaz bir cam duvar vardır. Bakın, yapıtın derdiyle arasında kırılmaz bir cam duvar vardır derken gerçek bir cam duvarı kastetmiyor. Dolayısıyla mecazlı bir söyleyiş var. O zaman 3'te olacak. Hop, cevabımız ortaya çıktı Denizli. Devamına bakalım. O camın arkasından izler her şeyi. Yine burada mecazlı bir söyleyiş. İkinci okur türü tam aksidir. Okurken bir yandan kendini deşer, onu ilgilendiren şey de olay akışı değil, karakterlerin çeşitli durumlar karşısında verdiği tepkidir. Sanıldığının aksine karakterlerle özdeşleşmez. Kendinin farklı bir kişi olduğunun bilincinde olarak okur. Kendini karakterlerin yerine koymaz ama o yakıcı insanlık hallerini hisseder. Yakıcı insanlık halleri derken yine mecazlı bir söyleyiş var. 1, 2 ve 3 numaralı yargıların üçüne de ulaşılıyor. Dolayısıyla cevabım Denizli arkadaşlar. Aşağıda büyük harflerin yazımı ile ilgili bazı kurallar verilmiştir. Toplam 4 kural gördüm. Bu kurallara göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Okuyalım kuralları. Kişi ad ve soyadları büyük harfle başlar. Çok güzel. İkinci kuralım, kişi adlarından önce ve sonra gelen ünvanlar, saygı sözleri, rütbe adları, lakaplar büyük harfle başlar. Güzel. Hayvanlara verilen özel adlar büyük harfle başlar. Güzel. Kurum ve kuruluş adları büyük harfle başlar. Güzel. Bakalım. A. Mustafa Kemal Atatürk Selanik'te doğmuştur. Yazım yanlışına rastlamadım. Yani A'yı eliyorum. B. Kedimiz Rıfkı, özel isim, bugün her zamankinden daha neşeli. Herhangi bir yazım yanlışı görmedim. C'ye baktım. Sağlık Bakanlığı dün bir uyarı yazısı yayımlamış. Şimdi Sağlık Bakanlığı derken burada bakanlığın B'si büyük olmalıydı. Çünkü kurum ve kuruluş adları büyük harfle başlar. Dördüncü kuralım. O zaman cevabım C. C'de yazım yanlışı var. D'ye baktım. Kezban Hanım toplantıya henüz katılmadı. Bakın, kişi adlarından sonra gelen saygı sözleri büyük harfle başlar ve burada doğru yapmış. Dolayısıyla bunu da eledim. Yazım yanlışı yok. Cevabım Ceyhan. Bu metinde numaralanmış yerlerden hangisine virgül getirilebilir? Bakalım arkadaşlar. Halikarnas balıkçısı olarak bilinen Cevat Şakir Kabaağaçlı. Bakın şöyle bir dursun burası. 17 Nisan 1890 tarihinde Girit, bakın özel isimden sonra gelen çekim eki kesme işaretiyle ayrılır. Buraya kesme işareti gelecek. O zaman B'yi eledim. Girit'te doğar. Köklü bir ailenin çocuğu olan Kabaağaçlı'nın yine aynı şekilde kesme işareti gelecek.
Babası Mehmet Şakir Paşa Osmanlı komutanlarından ve tarih yazarlarındandır. Buraya da nokta koyalım. Bakın burada Şakir Paşa küçük bir not olsun. Adana'da da Şakir Paşa Havalimanı var zaten. Demek ki önemli bir kişiymiş gerçekten. 4'e de nokta koydum. Gitti. 3'e de kesme işareti koymuştum. Cevabım A. A'yı biraz açıklayalım. Halikarnas balıkçısı olarak bilinen Cevat Şakir Kabaağaçlı 17 Nisan 1890 tarihinde Girit'te doğar. Bakın burada önümüzdeki yıllarda öğreneceğiniz özne ve yüklemle ilgili bir özellik var aslında. Bir cümlede gerçekleştirilen eyleme, işe biz yüklem diyoruz. Bu eylemi gerçekleştiren, yapan şeye de, kişiye, varlığa da özne diyoruz. Biz virgülü bazı durumlarda yüklemden uzak düşen özneyi belirtmek için kullanırız virgülü. Dolayısıyla burada da bir numaralı kısımda virgülü bu amaçla kullanıyoruz arkadaşlar. Yani cevabımız A. A şıkkında verilen bir numaralı kısma virgül yerleştirilebilir.